Merhaba, ben Tacirler Yatırım Ekonomisti Ekin Çınar. Bu haftaki videomuzda biraz enflasyon konuşalım istedik. Zira gelecek hafta enflasyon verilerini karşılayacağız yurt içinde. Bu hafta da piyasadaki enflasyon beklentilerini gösteren önemli bir rapor açıklandı. Hem raporun üzerinden gidelim hem de gelecek hafta açıklanacak olan enflasyon verisine yönelik beklentilerimizi sizlerle paylaşalım istedik. Bu haftaki raporla başlayacak olursak Merkez Bankası'nın sektörel enflasyon beklentileri raporu yayınlanıyor her ay. Bu haftada Eylül ayına ilişkin rapor yayınlandı. Bu raporda piyasa katılımcılarının, reel sektörün ve hane halkının enflasyon gelecek on iki aya ilişkin enflasyon beklentileri paylaşılıyor. Daha doğrusu on iki ay sonrasına ilişkin, bundan bir yıl sonrasına ilişkin enflasyon beklentileri paylaşılıyor. Bu rapor neden önemli? Biliyorsunuz Merkez Bankası faiz indirimlerine başlamak için iki koşulu öne çıkarıyor bir sürede. Bu koşullardan bir tanesi de enflasyon beklentilerinin öngörülen tahmin aralığına yakınsaması süreci. Biz bu, bu süreci bu rapordan takip ede-, edebiliyoruz. Sektörel enflasyon beklentileri raporundan takip edebiliyoruz. Bu hafta açıklanan Eylül ayı raporunda hem piyasa katılımcılarının hem reel sektörün hem de hane halkının on iki ay sonrasına ilişkin enflasyon beklentilerinde bir gerileme gözlendi. Bu önemli çünkü Merkez Bankası en son enflasyon raporunda şunu söylemişti Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan. Biz burada seviye değil seyir gözetiyoruz. Yani hane halkının beklentisi çok yüksek, reel sektörün beklentisi çok yüksek. Ama biz bu iki kesimin beklentilerinin Merkez Bankası tahmin aralığına aynı olacak şekilde bu seviyeye inmesini beklemiyoruz. Çünkü Türkiye'de demişti, enflasyon tek hanelerdeyken bile bu kesimler arasındaki enflasyon beklentileri arasında bir uçurum her zaman oldu. O yüzden de seviye gözetmiyoruz. yüzde elli, yüzde yetmiş olan enflasyon beklentilerinin işte yirmilere otuzlara inmesini beklemiyoruz ama seyir gözetiyoruz. Yani burada aşağı yönlü bir eğilim görmek istiyoruz. Faiz indirimleri için gözettiğimiz koşullardan birisi bu demişti. O yüzden de bu hafta gelen rapor aslında Merkez Bankası'nın bu isteğini karşılar nitelikte. Detaylara da çok kısaca bakalım. Günlük bültenimizde biz bu sektörel enflasyon beklentileri raporunun sonuçlarını e, detaylı olarak paylaştık. E, yirmi altı Eylül tarihli günlük bültenimizin ekonomi ve politika haberleri kısmından detaylara ulaşabilirsiniz. Burada on iki ay sonrası yıllık enflasyon beklentileri piyasa katılımcıları için bir nokta iki puan azalarak yüzde yirmi yedi buçuk seviyesine indi. Zaten piyasa katılımcıları burada on iki ay sonrasına ilişkin belki daha rasyonel, belki de daha iyimser ama Merkez Bankası'nın hedef aralığına daha yakın tahminler veriyor. Bu piyasa katılımcıları arasında biz de bulunuyoruz. Bizim gibi pek çok kurumdan tahmin topluyor ve artık bundan bir yıl sonrasına ilişkin enflasyon beklentileri otuzun altına çıpalanmaya başladı piyasa katılımcıları nezdinde. Gelelim reel sektöre. Reel sektör önemli çünkü fiyat belirleyici kesim. Dolayısıyla reel sektörü burada ikna etmek çok çok kritik enflasyon kazanımları açısından. Reel sektör için de on iki ay sonrası yıllık enflasyon beklentileri Eylül'de iki nokta yedi puan azalarak yüzde elli bir nokta bir seviyesine indi. Ne kadar fark var görüyorsunuz. Yani yüzde yirmi yedi buçuk diyor. Piyasa profesyonelleri, yani işi bu olan finansal analist ya da ekonomist olan veya finansal aracı kurumlarda çalışan personeller, ama reel kesim elli bir nokta bir diyor. Evet, üç puana yakın azalma var ama ne kadar aradaki fark yüksek. Hane halkına gelelim. Burada iyice yüksek tabii. Hane halkı içinde yine bir buçuk puan azalmış. üç kesim içinde azalmış. Bu olumlu. Ama azalmış haliyle yüzde yetmiş bir nokta altı seviyesine indi. Şimdi, e, burada şu önemli. Bir çalışma paylaştı Merkez Bankası en son enflasyon raporu sunumunun sonunda. Ve bu çalışmada şunu, e, söylüyor. Diyor ki biz, e, bir çalışma yaptık ve şunu bulduk. Hane halkının enflasyon beklentileri gerçekleşmelerle çok paralel. Yani bu ne demek? Enflasyon fiilen düşmeden hane halkı beklentilerinde ya da diğer ekonomik birimlerin beklentilerinde bir iyileşme görülmesi mümkün değil. O yüzden beklentileri çıpalayacaksak eğer, ki bu son derece önemli beklenti çıpalanması, enflasyonu fiilen indirmek, düşürmek gerekiyor. O yüzden de bu rapor son derece kritik ve Merkez Bankası'nın yakından izlediği bir rapor. O yüzden de Eylül ayında bir kısım evet gevşeme var. üç ana kalemde de piyasa katılımcılarında da reel sektörde de hane halkında da on iki ay sonrasına ilişkin beklentilerde bir düşüş görüyoruz, izliyoruz. Ama hane halkında yüzde yetmişin üzerinde enflasyon beklentisi, reel sektörde yüzde ellinin üzerinde enflasyon beklentisi burada bir miktar yüksek tabii ki. Şu tip eleştiriler de geliyor tabii bize, biz bununla ilgili yorum yaptığımızda. Yani reel kesimde zaten, e, yüksek enflasyon beklemek bir miktar daha kendi işlerine geliyor olabilir. Fiyat belirleyiciler zaten fiyatları yüksek set ediyorlar. Bu belki bir noktaya kadar doğru ama ekonomik çerçevede çok önemli bir birim e, ve fiyat belirleyici olmalarından dolayı ne olursa olsun ikna olmaları enflasyon kazanımları açısından son derece önemli. Şimdi bu hafta gelen, e, rapor böyleydi. Peki biz, e, bundan sonrası için ne bekliyoruz? Şimdi gelecek hafta Perşembe günü, üç Ekim Perşembe günü saat onda Eylül ayına ilişkin TÜFE verileri açıklanacak. Biz kurum olarak yüzde iki nokta dörtlük bir aylık enflasyon artışı hesapladık ve anketlere bu beklentimizle katıldık. Piyasa beklentisi bizim beklentimizin biraz altında. Foreks haber anketi sonuçlarına göre piyasa medyan tahmini aylık yüzde iki nokta ikilik bir enflasyon artışı olacağı yönünde. Eğer bizim kurum beklentimiz paralelinde bir gerçekleşme olması durumunda, yani biz iki nokta dört verdik, aylık iki nokta dörtlük bir enflasyon artışı yıllık tüfeği yüzde elli ikiden yüzde kırk sekiz nokta üç seviyesine indirecek ve artık Eylül ayı itibariyle yüzde ellinin altını yıllık tüfede konuşuyor olacağız. Tabii Eylül ayının bitişiyle birlikte o yaz aylarında çok yüksek düşüşler gördük biliyorsunuz enflasyonda ve bu tabii büyük ölçüde baz etkisi kaynaklıydı. Yani bu yıl zaten iyi baz etkisi, daha doğrusu geçen yıldaki yüksek aylık bazda değişim kaydetmemiş olmasından ötürü ön plana çıkan bu baz etkisiyle birlikte Mayıs ayında ters yönde etki etti ama Haziran-Temmuz aylarında pozitif bir baz etkisi gördük. on sekiz yüzde puan tam olarak, yaklaşık yirmi diyoruz ama tam olarak on sekiz yüzde puan. Eylül ayında da çok sınırlı bir baz etkisi var yine olumlu anlamda. Ama artık biz enflasyonla asıl mücadeleyi, asıl sınavı iki bin yirmi beş yılında vereceğimiz görüşündeyiz. Bu zamana kadar atılan adımların fiyatlama davranışı üzerindeki etkilerini asıl gelecek yıl sonu için izliyor olacağız. Çünkü en büyük sınav dediğim gibi iki bin yirmi beş yılı içerisinde olacak ve belki de hemen her videomuzda şunun altını çiziyoruz. Para politikası bu sene bir miktar aslında yalnız kaldı. Çünkü mali destek burada çok önemli ve çok gerekli. Fakat biz bu desteğin bu yıl sınırlı kaldığını gördük. Yani o enflasyondaki ataleti aslında burada daha çok ülkedeki yüksek gelirli grupların oluşturduğunu görüyoruz. Daha dar ve orta kesim grubu sadece yüksek enflasyon döneminde talebini öne çekerek, öne çekilmiş talep etkisiyle bir enflasyonist düzey yaratıyor. Bu da hane halkının kendisini korumak için geliştirdiği bir fiyatlama davranışı. Bundan üç ay sonra bir malın veya hizmetin daha pahalı olacağını biliyor ve inanıyorsa ve onu bugünden temin ediyorsa bu talebini öne çekiyor. Ama o atalet dediğimiz, yani enflasyonda belirli bir yere kadar gelinen ancak belirli bir yerden sonra ilerlemenin durmasına yol açan kesim yüksek gelir grubu. Dolayısıyla da özellikle maliye kanadından kayıt dışı ile mücadele, vergi adaleti ve mali disiplin konularında iki bin yirmi beş yılında çok daha fazla adım görmeyi istiyoruz ve bekliyoruz. Mali disiplinin özellikle enflasyonla mücadelenin devamı açısından son derece gerekli olduğunu düşünüyoruz. Şunu da unutmayın, para politikasının ince ayar gücü, manevra alanı çok yok. Yani düşük gelirli gruba şu faiz oranını geçerli kılayım, daha yüksek gelirli gruba şu faiz oranını uygulayayım gibi bir ince ayar manevra alanı yok. Ama maliye politikasının var. Dolayısıyla burada gel-, gelir gruplarının na göre ayrım yaparak belirli vergi düzenlemelerine gidilebileceği, işte kayıt dışıyla mücadele burada zaten son derece önemli. Orada çok ciddi bir gelir kaybı oluşuyor. Bununla ilgili adımların daha fazla atılması ve sıklaştırılması hem bütçe kanadında bütçe disiplini açısından son derece önemli, hem de yurt içinde artık para politikası etkilerinin zamanla artık sınırlandığını görüyoruz. Yani bundan sonra daha sıkı bir para politikasının bize kazandıracakları çok sınırlı, mali destek son derece önemli. O yüzden biz bu yıl hep para politikası konuştuk ama artık yavaş yavaş Bunun da gündemde olması gerektiğini düşünüyoruz. Yayınlarımızda da, çıktığımız kanallarda da bunu sık sık dile getirmeye çalışıyoruz. Mali destek görmemiz gerekli ve şart. Tekrar enflasyon verilerine dönelim aslında. Dediğim gibi biz artık Eylül ayı itibariyle yıllıkta yüzde ellinin altında bir gerileme e, görmeyi bekliyoruz. Yıllık tüfenin Ekim itibariyle yüzde kırk beş civarında oluşmasını bekliyoruz. Eylül'ü takiben ve bu yıl sonu enflasyon tahminimizde yüzde kırk üç seviyesinde. Yılbaşından bu yana enflasyon tahminimizde herhangi bir değişikliğe gitmedik. yüzde kırk üç seviyesinde çıkmıştık Ocak ayında. Bütün yıl boyunca da bu seviyede koruduk ve hala bu beklentimizi sürdürüyoruz. Yıl sonunda yüzde kırk üçlük bir enflasyon beklentisiyle çalışıyoruz. Gelecek yıl sonu da yüzde yirmi üçlük bir yıl sonu tüfe e, tahminimiz mevcut. Beklentilerimiz bu şekilde. Gelecek hafta açıklanacak olan enflasyon verisi de bu açıdan önemli olacak. Bir not daha düşmek isterim. Biliyorsunuz Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine Kasım ayında başlamasını, iki yüz elli baz puanla başlamasını bekliyoruz. Kasım ve Aralık aylarında iki yüz ellişer baz puanlı indirimlerle yıl sonu politika faizinin yüzde kırk beş düzeyine indirmesini bekliyoruz. Burada yapılacak olan bu faiz indirimi finansal koşulları gevşetici nitelikte olmayacak. Bunu tekrar altını çizmek isterim. Çünkü gerileyen enflasyon ortamında yapılacak olan bu indirimler bir teknik ayarlama, aslında efektif sıkılaşmanın önüne geçmek için yapılacak. Çünkü enflasyon gerilerken siz faizi bu seviyede sabit tutmaya devam ederseniz ki yüzde ellinin bileşiği altmış dört buçuk gibi bir yere, çok yüksek bir seviyeye tekabül ediyor. Enflasyon geriledikçe işte on iki ay sonrasına ilişkin beklentiler otuzun altına geldi. Reel politika faizi gitgide yükselmeye başlıyor. E, yükselmeye devam ediyor daha doğrusu. Dolayısıyla bu efektif sıkılaşmanın önüne geçmek adına bir ayarlama minvalinde olarak değerlendirilebilir. O yüzden de finansal koşullarda bir gevşemeyi beraberinde getirmesini beklemiyoruz ve sıkı para politikasının gelecek sene boyunca da gündemde olmasını bekliyoruz. Bu Kasım ayında başlanabilecek, bizim Kasım ayında başlanacağını düşündüğümüz, öngördüğümüz faiz indirimlerine ilişkinde mesajın sekiz Kasım'daki enflasyon raporu sunumunda verilebileceği kanaatindeyiz. Bu tarih önemli. Yani yılın son çeyreğinde belki de yurt dışı zaten çok yoğun ama yurt içinde sekiz Kasım tarihi bizim için önemli olacak. Hem iki bin yirmi beş yıl sonu enflasyon tahminlerini yukarı yönlü revize edebileceğini değerlendiriyoruz. Çünkü yüzde on dört diyor Merkez Bankası iki bin yirmi beş enflasyon tahminini. Alt bandı yüzde yedi, üst bandı yirmi iki, orta noktası yüzde on dört. Biz gelecek sene yüzde yirminin altında bir enflasyon olma olasılığını düşük görüyoruz şu aşamada. O yüzden bu iyimser olarak adlandırdığımız, iyimser olarak gördüğümüz bu tahminde hem yukarı yönlü bir revizyon gelebileceğini hem de çok şahin bir tonlamayla bir seri in-, indirimlerin bir seri halinde gidecek olmasından ziyade daha bekle gör şeklinde devam edeceği mesajını vererek artık yavaş yavaş faiz indirimlerine başlanabileceği sinyalini de yine sekiz Kasım'daki enflasyon raporu sunumunda verebileceğini düşünüyoruz. Tarih yaklaştıkça zaten beklentilerimize ilişkin, olasılıklara ilişkin daha detaylı videoları sizinle paylaşıyor oluruz. E, bu hafta biraz enflasyonla ağırlık verelim istedik gelecek haftaki veri öncesinde. E, bu haftalık aktaracaklarımız bu kadar. Herkese iyi bir hafta sonu diliyoruz.